Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler diliyorum. otuz bir e, Temmuz Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün İstanbul'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Ee, satış bir, üç yaşlı İngilizler, iki bin yüz metre sentetik. Arkadaşlar, güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız dört numara Ward Avenue banko olarak değerlendirebilirsiniz. dört numara Ward Avenue Gökhan Kocakay'la alternatif bankomuzdur. E, güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği üç numara Firing Bruce Ali Yıldız'la, daha sonra sekiz numara Luck News Ali Kaçmaz'la, beş numara Fastman Müslüm Çelik'le, her ne kadar bir e, seksen dokuz günlük arası da olsa son sırada bir numara Masklı diyelim Enes Bozdağ'la. dört alternatif bankomuzdur. Rakip üç, sekiz, beş, bir. Ee, geçelim ikinci koşuya. Arkadaşlar, saat iki buçukta ikinci koşu, e, birinci altılı Gayan'ın ikinci ayağıdır. Maiden, iki yaşlı İngilizler, bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar, e, burada dört numara The White Storm e, Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, ben e, bu e, safkan takip atımdır. E, kaliteli bir safkandır. E, beni sadece e, şüphelendiren e, yani, e, şüphelendiren e, şey arkadaşlar sekiz gün arayla koşması. Bu safkan bundan sekiz gün evvel Ankara'da koştu. Ankara'dan İstanbul'a getirdiler. E, bu e, Esnada e, yol muhakkak safkanda bir şeyler almıştır arkadaşlar. Yoksa safkanın gerçekten kaliteli bir safkandır. Ben e, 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 defterime e, yani takip listeme e, yazmışım. İlk e, koşula banko banko diye önerilecek diye. E, şimdi arkadaşlar ben e, ilk önce banko tercihimi başka ayakta kullanmıştım. Ya sonra da e, vazgeçtim. E, burayı seçtim. E, arkadaşlar e, dört numara bankomuzdur. E, güvenmeyen arkadaşlarımız bir sıralama vereceğim. Öncelik kendisi kadar e, kaliteli bir safkan olan üç numara Speedy Bulut e, Gökhan Kocakay'la. Daha sonra e, sekiz numara Miss Canoş e, Vedat Abiş'le, e, e, bir numara e, Fadır Mehmet e, Akın Sözen'le ve altı numara Zımpara'yı değerlendirebilirsiniz. Saat e, üçte üçüncü koşu e, birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Şartlı beş, e, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada da e, ilk önce bir ara gittim geldim. Bu üç numara gölgenin gücünü bank olarak önereyim. Burada bu sefer iki numara Efe Mete Bey boş kalacak önde. Kendisine önde rastlanacak bir safkan yoktur. Mesafe bin dört yüz çıktığı gibi bitirebilir. Ondan dolayı e, onda da vazgeçtik. üç numara gölgenin gücü ilk sırada öneriyorum. E, önce rakibi iki numara Efe Mete Bey Akın Sözen'le, daha sonra da e, at yapmışken bu beş numara Sürgün Batur'u da Vedat Abiş'le e, değerlendirelim. E, geçelim e, dördüncü koşuya. Arkadaşlar saat e, üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Şartlı üç. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım beş numara Bello Boy. Ee, Gökhan Kocakay'la. Daha sonra iki numara Jetman Özcan Yıldırım'la. Ee, üç numara Tayyar Ali Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. on numara Peligorsa e, Akın e, Sözen'le. altı numara Periana e, Müslüm Çelik'le. dört numara e, Ryan Melody Erhan Altur'la ve son sırada da bir numara Kumtepe diyeceğim. beş, iki, üç, on, altı, dört, bir. Ee, geçelim ee, beşinci koşuya. Ee, bu koşu benim için gerçekten önemli bir koşu arkadaşlar. Sebebini şimdi açıklayacağım sizlere. Saat e, dörtte beşinci koşu. Birinci altıların beşinci ayağıdır. Handikap on altı. E, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Arkadaşlar ben şablonumu değiştirdim. Ben e, ortak bankumuz birinci altıların üzerinde ve ikinci altıların üzerinde ortak e, kurgu bankumuz bu üç numara Büyük Güntay'dı. Son anda vazgeçirdim arkadaşlar. E, Ahmet Çelik'le. E, Şey yapmadım arkadaşlar. İnşallah pişman olmam. E, ben kurgumu son aya getirdim. E, orada e, orada da takibatım vardı. Ya e, Büyük Güntay'a şöyle baktığımda bu altı numara gökyüzünde var ya arkadaşlar. Hem, e, bir de yedi numara Tunç Yılmaz. Emin orası beni çok korkuttu. Ondan dolayı e, ilk önce grubumuzdaki arkadaşlarımıza Büyük Güntay'ı bank olarak önerecektik. Son anda vazgeçtim. E, büyük, e, üç numara Büyük Güntay'da banko kadar güveniyorum. Şayet ki son ayaktaki bankoma güvenmeyecek arkadaşlarımız üç numara Büyük Güntay'ı bank olarak değerlendirebilir. üç tane çizgi çekelim. Önce rakibi altı numara Gökyüzünde Ali Yıldız'la. Daha sonra e, yedi numara Tunç Yılmaz, iki numara Bertanan ve beş numara e, Kunya'yı değerlendirebilirsiniz. Saat dört buçukta altıncı koşu birinci altılı gayanın son ayağıdır. E, kısa vade handikap yirmi dört, e, üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar altıncı koşunun yorumlarına geçmeden evvel şöyle kısaca iki kelam edelim. Arkadaşlar dün de Kocaeli'de şovumuza devam ettik. iki altı altı banko, bir net bankoyla altılı yani yakalayarak e, grubumuzdaki arkadaşlarımıza altı bin dokuz yüz T L e, kazandırdık. E, biliyorsunuz e, bu hafta içerisinde e, bir e, iki yüz bin T L yakın bir ikramiye kazandırdık. Sadece bu hafta içi arkadaşlar. E, pardon özür dilerim arkadaşlar. yüz elli bin T L yakın bir ikramiye kazandırdık. Sadece bu hafta içi. Bu ay e, içerisinde ise üç yüz bin T L gibi bir ikramiye kazandırdık WhatsApp grubundaki arkadaşlarımıza. Örneğin ben e, videomu şu anda çekiyorum arkadaşlar. E, dördü, dörtlü, e, dörtlü gayan başlayacağı zaman e, videomu YouTube üzerinde herkese açık olarak yayınlıyorum. Yani orada da e, takip edebilirsiniz. Yalan mıdır, doğru mudur? Evet diyeceksiniz, yalan söylemediğini nerede bilelim. Yani videolarımı e, e, dörtlü gayan başlayacağı zaman e, YouTube üzerinde herkes açık olarak yayınlıyorum ki en azından bazı arkadaşlarımız dörtlü gayandan bizden faydalansınlar diye. Arkadaşlar şayet ki sizler de e, WhatsApp grubuma, ailemize e, dahil olmak e, istiyorsanız e, sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz yetmiş altı elli beş nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar kadın e, takipçilerimizde aylık yüz T L, erkek takipçilerimize ise aylık yüz elli T L'dir.
E, numarayı bir daha tekrarlıyorum. sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz yetmiş altı elli beş. Ee, arkadaşlar pişman olmazsınız. Ee, benden size nacizane e, tavsiye. E, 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 emin olasınız, pişman olmazsınız. Sadece bu kadar söyleyeceğim. Ben boşuna demiyorum. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı. Ee, bu Temmuz ayında sadece üç yüz bin T L kazandırdık. Yanlış duymadınız. Bu da günlük on bin T L'ye mutabık eder. Günlük on bin T L'ye mutabık eder arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Ha, geçelim altıncı koşuya. Saat dört buçukta altıncı koşu dedik. Ee, birinci atların son ayağıydı. Arkadaşlar burada ilk atım yedi numara Hanan Baby. Bu da alternatif bir banko adayı olabilir. He, önce rakibi üç numara Cantaloupe e, Vedat Abiş'le. Bu safkanı bundan on sekiz gün evvel e, grubumuzdaki arkadaşlarımıza alternatif banko olarak önerdik. Umduğumu bulamadım. Bundan dolayı ikinci sıraya aldım. Daha sonra bir numara Estimate, e, altı numara e, Ray of Light, e, beş numara e, Valeria, her ne kadar tutmasam da Ahmet Çelik'ten dolayı yazacağım. E, dört numara e, Pranayama Halis Karataş'la ve son olarak da bu dokuz numara Soylu Yağmur var, elli kilo Ali Kaçmaz'la bir sürprizi gerçekleştirebilir. Arkadaşlar saat beşte yedinci koşu, şartlı beş, dört ve yukarı Araplar, bin üç yüz metre sentetik. Arkadaşlar iki numara İnebolu Banko kadar güveniyorum. E, çok gittim geldim. Bu Mahir abi olmamış olsaydı iki numara İnebolu dimdirek bankom oldu. Mahir abiden dolayı iki numara e, İnebolu'yu sizlere banko olarak öneremedim. Sebep ise Mahir abi seri bir safkandır. E, mesafe de bin üç yüz çıktığı gibi bitirebilir arkadaşlar. Mehmet Nuri Sukar'la e, üç startı çekmiş. Ondan dolayı e, ben emin olasın Mahir abiden korktuğumdan dolayı e, İnebolu'yu sizlere banko olarak önermedim. E, e, yine de güveniyorum. Ha, iki tane rakibi var İnebolu'nun. altı numara Mahir abi ve sekiz numara Lima diyeceğim. E, geçelim e, sekizinci koşuya. E, arkadaşlar burada da ilk atım üç numara e, Türk üç Panço Ahmet Çelik'le. Daha sonra iki numara Fast Valiant. Arkadaşlar Fast Valiant da kaliteli bir safkandır. E, yani son yarışına kazandı diyeceksiniz ki e, şunu söyleyeyim. E, e, Vedat abi işte kazandı diyeceksiniz. Ya, yarım boyla şey yaptı da e, kazandı. E, elli sekiz güldü. Yani o zaman arada sonra döndü arkadaşlar. E, bakınız e, e, onuncu aydan onuncu ayda arkadaşlar e, e, on iki bin yirmi üçten sonra dört yarış gördü. Bunların iki tanesini kazandı. Tekrar böyle beşinci aydan yedinci aya kadar iki aylık bir arası da vardı. E, yani kaliteli bir safkan. Takip atımdır. E, üç iki e, burası için yeterli olabilir. Ha güvenmeyen arkadaşlarımız e, bir numara e, e, Detonator, e, dört numara e, Ocean Empire, e, altı numara e, Yıldırım Durali ve beş numarayı değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar geçelim sonraya. E, burada da ben iki numara Mertcan Tay'a e, kalemi kırdım. iki numara iki numara Mertcan Tay e, bankomuzdur arkadaşlar. İkinci altının üzerinde e, Mertcan Tay kurgu bankomuzdur. Hepinize iyi günler, e, bol şanslar diliyorum. E, görüşmek üzere. Biraz e, seri oldu arkadaşlar. E, çünkü daha hastaneye gideceğim. Biraz işlerim var. E, sonuçlarım vardı. Saat e, ikide doktorumla randevum var. Ondan dolayı biraz seri gittim. Hepinizden özür diliyorum. E, tekrardan iyi günler, bol şanslar diliyorum.